Var bir hayalimiz be. Arkadaşlar M V Agusta standındayız. İnanılmaz motorlar var. Zaten prodüksiyon tam. Gördüğünüz gibi standa uyumlu gözlüğümü de taktım. Geldim buraya. Kırmızı kırmızı yanıyor burası. Bu stand yanıyor gerçekten. Sadece motorlardan dolayı da yanmıyor bu arada. Neyse abi devam edelim. Bak selede bile kırmızı detaylar var ya. Sele bile inanılmaz bir şey. Ya dragster bu. Anlatamıyorum. Ne diyeyim? Ne diyeyim abi şimdi? Hani freni şöyle, kaliper, Nissin falan bir şey. Tasarıma bakalım. Tasarım. İnanılmaz bir tasarım var. Geçen sene de söylemiştim size. Bak mesela sinyaller bile şöyle açılı duruyor. İşte egzoz şuradan sanki bir kesik atmışsın gibi duruyor. Yani stok egzozuna polis ceza yazar mesela. O derece bir güzelliği var. Bak şöyle gelişi, sesi inanılmaz. Yani şöyle bir sivri geliyor. Çok güzel mesela. Ve burada zaten ya ah be, ah be, paramız olsa ya, para olsa alsam. Param olsa da alsam ya, o derece güzel modeller. Ah be, ah be, paramız olsa ya, para olsa alsam. Param olsa da alsam ya, o derece güzel modeller. Şimdi biraz devam edeyim mesela. Superveloce var burada. Racing olan model inanılmaz gerçekten. Çok güzel yani. Şurada M V Agusta, bu da Lucky Explorer. L X P burada da yazıyor zaten. Şöyle göstereyim size. Lucky Explorer. M V Agusta yeni çıkan modeli. Lucky Explorer'ın yanlış hatırlamıyorsam dokuz buçuk ve beş buçuk modelleri vardı. Bu hangisi bilemiyorum. Üzerine yazmamışlar. Bir şey yazmıyor burada. dokuz buçuk mu beş buçuk mu diye. Ama genel olarak Lucky Explorer da çok güzel M V Agusta'da. Şimdi nereden devam etsem? Şöyle bakıyorum abi. Bu tarafa doğru gideyim tekrar. Başka başka modellerimiz de var burada. Brutale'ler, Superveloce var burada mesela. Rengi çok güzel gerçekten. Yani Nardo gri. Renkler güzel. Ben kırmızı arıyorum ama. Kırmızı nerede? Kırmızı bulmam lazım. Abi kırmızı renk bir şeyler arıyorum. Orada kırmızı. Dayanamıyorum. Kırmızı görünce dayanamıyorum gerçekten yani. Yani bu M V Agusta'nın işçiliğiyle, tasarımına hiçbir şey diyemiyorum. Yani size şöyle örnek vereyim abi. Şu masaya dört tane kaşık koyalım, tamam mı? Birini Alman, birini Japon, birini Türk, birini İtalya yapmış olsun. yüz metre öteden sadece tasarımına bakarak İtalya'nın hangi kaşığı yaptığını anlarsın yani. Arkamdaki arkadaş kameramanımız zaten mimar, tasarımları iyi anlar. Sen de beni onaylıyorsun değil mi? Yani onaylıyorsun. Bak kırmızıyı gördüm. Ya, kırmızıyı gördüm, elim ayağım titriyor yine bak. Çok güzel ya. M V Agusta modelleri gerçekten tasarım olarak çok güzel. Motora bakıyoruz. Biz, biz motora bakıyoruz. Bizim işimiz motorla.
Evet, kıza bakmayın yalnız. Motoru anlatıyorum. Kıza bakmayın. Bak çok rica ediyorum.
Gel bak kırmızı racing. İnanılmaz.
Olay bu. Olay bu. İnanılmaz bir şey ya. Yani şu şuna bak. Bu da çok güzel de. Kırmızı oldu mu ayrı oluyor. Kırmızı oldu mu ayrı oluyor yani. Benim bak benim motorum. Görüyor musun? Kırmızı. Kırmızı siyah. Böyle olması lazım. Kırmızı oldu mu bir başka oluyor motosiklet benim için. Çok güzel bir ya makine. Bak arka sele kırmızı mesela arka sele. Çok güzel. Burada motorun üstüne oturamıyoruz maalesef. Oturabilsem çok iyiydi. Ya detaylar çok güzel gerçekten. Burada ekrandır, aynalardır. Şurada abi depoyu kavraması vesaire. Ben daha önce oturduğumdan biliyorum size, ondan anlatayım yani. Çok güzel. Ya bu motoru zaten iki kişi binme. Binemezsin abi. Şu selenin küçüklüğüne bak. Yani iki kişi buna binmeyi düşünmeyin bile bence. Tek başınıza alın bu motorla keyfinizi sürün motosiklet hayatınızı. Şöyle devam edeceğim. Şurada Ultravioletta var. Elektrikli bir motosiklet. Kırmızı siyah detayları var. Bu çok güzel. Buna ayrı bir şekilde değineceğim. Ayrı bir videoda değineceğim bu Ultravioletta'ya. Yani çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle yan tarafa geçeyim de M V Agusta'ya devam edeyim. Arkaya doğru. Gel abi gel gel. Şurada mesela tasarımın şöyle bak arkaya doğru sanki size gibi gelmesi. Burada yuvarlak olması arka stopun. Yani motoru aerodinamik olarak da çok güzel gösteren detaylar. Yani bazı şeyler tasarımsal bütünlüğü tamamlıyor. Mesela yuvarlak. Abi ön tarafa gel. Far da yuvarlak. Aynalar da yuvarlak. Arka stop da yuvarlak. Bak tasarımsal olarak bütünlük devam ediyor buradan. Arkaya doğru yuvarlak farlar, yuvarlak ayna, arka stop yuvarlak. Size dediğim o detay burada da var mesela arkadan gelen. Şöyle çapraz
Bana öyle bakma.
şekilde geliyor sinyaller. Ve bak abi zerre oynama yok sinyaller. Yani çok stabil. Gerçekten çok güzel duruyor. Yani motorun rengi de çok güzel. Şuraya şekilde kapandığın zaman direkt olarak bu damla formunu alıyorsun motorun üzerinde. Şurada aa çok güzelmiş. Bunu ben de ilk defa görüyorum. Gel yakınlaş abi. Şurada böyle bir kemerimsi detay var. Çok hoş bir detaymış. Bunu ben de ilk defa gördüm. Güzel bir detay. M V Agusta'nın şu işçiliğine hayranım ben zaten. L G'nin ucunda bile M V yazıyor. Yani şuradaki ufacık detayda bile bak M V yazısını, M V logosunu buraya koyarak imzasını belli ediyor. M V Agusta gerçekten tasarımsal anlamda bu açıdan çok iyi. Şöyle devam edeyim. Atlamadığım bir model varsa standdaki turumuzu sonlandıralım. Geliyorum. Burada da birkaç model var. Fakat çok kalabalık. Şuna geleyim. Veloce'ye. Hop düşmeyelim. <laughs> M V Agusta standında kızları görünce düştü dersiniz arkadaşlar. Veloce var. Çok kalabalık başı. Onu gösteremeyeceğim. Bari bunu göstereyim ya. Bu da çok güzel. Kırmızı beyazlı yeni bir renk.
Yeni bir renk tasarımı olmuş. Şurada da sanırsam motoru arada hızlı cila atıyorlar, parlatıyorlar. Veloce var yanında da, onu da gösteremiyorum. Neyse, şurada bu köşede Brutale ile size M V Agusta standındaki turumu sonlandırayım abi. Genel olarak dediğim gibi tasarımsal açıdan mükemmel motorlar. Ben çok beğeniyorum. Umarım bir gün sahibi olabilirim. İnşallah elbet bir gün alacağım seni. Görüşürüz.